Bir ayda yirmi iki ülke gezdiğimiz Avrupa Turu serisine hepiniz hoş geldiniz. Bu seride gezmeniz gereken nokta atışı yerleri göstereceğim. Güzel bir İtalya tatili için Bergamo'ya geldiyseniz yapmanız gereken şeyler. Öncelikle her zaman olduğu gibi şehrin meydanını gezerek başlıyoruz. Burası Avrupa'nın en güzel meydanlarından biri. Ardından benim yirmi iki ülke arasında gördüğüm en güzel bazilikaya geliyoruz. İç mimarisi, güzelliği kesinlikle bir şaheser. Sonrasında herkese şehrin tarihini anlatmaya çalışan İtalyan dayıyı takip ediyoruz. Şehrin her bir tarafı ayrı bir tarihi güzellikle dolu. O yüzden buraları gezmeyi unutmayın. Tabii ki İtalya'ya gelmişken pizza yemeden olmaz. Burası Bergamo'nun en güzel pizzacısı Pizza alla Fara. Buranın geleneklerinden biri pizzamızı alıp aşağıdaki çimenlikte hep beraber yemek. Sonrasında kendinizi müzik dolu sokaklara bırakın. Ve günü tüm İtalya'yı görebileceğiniz bu harika manzarayla bitirebilirsiniz. Daha fazlası için takipte kalın.